Yiyemiyor çünkü. yirmi beş milyon kişi icralık olmuş. Buna bir çözümünüz yok mu? Buna bir sözünüz yok mu? Muhalefet bunu konuşuyor. Muhalefet sizin istediğiniz şekilde davranmak zorunda mı ya? Terörsüz Türkiye. E Süleyman Soylu dememiş miydi? yetmişin altına düştü terörist sayısı. Ayakkabı numaralarına varana kadar biliyoruz dememiş miydi? P K K ile kim görüşürse, H D P ile kim görüşürse, A P O ile kim görüşür onu serbest bırakırsa namerttir, şerefsizdir diyen adamın adı Erdoğan, Süleyman Soylu değil mi? Şimdi dönüyorsunuz, muhalefete sürekli terörsüz Türkiye üzerinden hakaret ediyorsunuz, saldırıyorsunuz. Arkadaş, siz gittiğinizde elinizi tutan mı var? Gidin güle güle, görüşün, çözün. Terörsüz Türkiye'nin çözülmesini istemeyen namerttir. Terörsüz Türkiye'yi istemeyen de namerttir. Ama ülkenin terörsüz Türkiye dediğiniz ülkenin şu an terörü yok. Terörist de yok. Ama ülkede çeteler var. Sokak çeteleri var. İnsanları acımasızca öldüren, tehdit eden, iş yerlerini kurşunlayan, vuran çeteler var. Bunlarla bir mücadeleniz yok mu? Olmayacak mı? Terörden daha tehlikeli değil mi? Uyuşturucu on beş yaşın altına düşmüş. Bundan daha büyük terör var mı? Uyuşturucu baronlarından daha büyük terörist var mı? Kadınları öldürenlerden daha büyük terörist var mı? Çocukları öldürenlerden daha büyük terörist var mı? Yani ülkede asayiş tamamen bozulmuş, yerle bir olmuş. Çocuklarımızı güvenle sokağa çıkartamıyoruz. Kızlarımız sokakta güvenle gezemiyor. Kadınlarımız öldürülüyor. Bunlarla ilgili tek bir öneriniz, çözümünüz